Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer Salih. Evet. Ekmek almaya giden çocukları bilirim. Bisikleti olanlar da vardır, olmayanlar da vardır. Olmayanlar yanar. Hayır, bir de ekmek alma yani fırın uzaksa iyice yanar. Ama yakınsa çok yanmayabilir yani. Anladınız? Ama bisikleti olanlarsa şanslıdır. Uzak olsa yakın olsa bile hızlıca gidip gelebilir yani. Çünkü o bisiklet. Değil mi? Çünkü bisiklet hızlıca götürebiliyor. Üzgünüm bu arada, böyle böyle yapıyorum. Düzeltiyorum oğlum. Niye? Niye? Evet. Ben de bugün iki kez o fırına götürüldüm. Tek başıma gittim. Ekmeği aldım geldim. Çok kötü. Çok kötü. Önceden neredeyse hiç ekmek almaya gitmezdim. Ama yeni eve taşınınca ekmek almaya giden çocuk ben oldum. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Değişik. Evet. Bugün iki kez götürüldüm. Anlatacağım bir dakika şimdi. Benim tekerim patlak. Bisiklet tekeri patlak işte. Çok kötü işte. Ama bu çok kötü. O kadar kötü ki ya. Anlatamıyorum. Neyse tamam. Kendini toplasana Ömer. Tamam. Şşt, tamam kendimi topladım. Konuşmayı unuttum birader ya. Evet. Benim bir de tekerim patlak. Bari bugün hızlı gidebildim. Daha az önce birkaç dakika falan, 10-15 dakika ya da yarım saat falan geçmiştir bilmiyorum ama ekmek almaya götürüldüm. Teyzem geldi falan gelecekti. Anneannem, teyzem falan. Neyse. Arkadaşlar üzgünüm. Çok üzgünüm. Çıkabiliyor. Benim bu telefon gerizekalı tabii. Telefon kimse de olmasın. Neyse. Zaten teyzem geldi, anneannem gelecekti. Onu boş verelim. Şimdi. Götürüldüm. Fırın kapalı. Bugün ilk kez götürüldüm. Yeni terlik de güzeldi. Zaten bir de hızlı gidip geldim. Ama önceden bir ara tekerim patlamıştı ve gittiğimde eski terliğimi kullanıyordum. Ve tam bak bir dakika, bir dakika. Bu biraz zor olabilir. Şimdi bir dakika. Şu bak şimdi şuralarda falan küçük bir nokta gibi bir şey çıktı. Yara gibi bir şey çıktı. Tamam mı? Hayır, oraya değince falan acıtıyor, bastırınca. Kötü oldu işte.
Ekmek almaya gidilen çocuklara Allah sabır versin. Bana da sabır versin. O giden çocuklara da versin ya. Hayır bak, bir ara ne oldu biliyor musun? O kadar kötü bir duruma düştüm ki. Şöyle oldu. Bu sefer ekmek almaya gittiğimde şeyle, parayla alakalı. Dedim ki babama. Hey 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 abla, video çekiyorum. Arkadaşlar videomuzu bastılar. Videomuzu bastılar. Oppo telefonunda ablam. Benimki J7 ya. Neyse, ne diyordum ben. Şey oldu. Para üstü benim olsun mu dedim. Ekmek 5 lira olmuş. Para üstü bana gelmedi ya. O kadar şanssızım ki gelmiyor. Bak para üstü bile gelmiyor diyeceğim de. Benim telefonumun üstünde iz mi var birader, o ne? Lan lan şş, şş. Bak beni kara gösteriyor. Ben bununla şikayetçiyim. Heh tamam. İşte. Anlattım, anlatabileceğim içimi döktüm. Ha bu arada size Soçer 2016 videosunda çıkma, çıkma kurbanın olayım geri zekalı. Anne durun bir durun, video çekiyorum şurada. Arkadaşlar videomu hep basıyorlar neyse. Soçer 2016 videomda böyle anılarımı anlatıyorum, duygularımı anlatıyorum diye video çekiyorum mu demiştim. Ve işte ya Aylin abla niye basıyorsunuz hep videomu lütfen. <laughs> Çıkın ben geleceğim, yemeğe geleceğim.
Çantayı uzatır mısın ya?
Ah. Neyse ben ne diyordum işte. İşte böyle video çekeyim mi demeye çalıştım. Bu kadardı. Ben yemeğe gidiyorum. Bay bay. Like atıp abone olun. Bay bay.